Fenerbahçe Televizyonu'ndan merhabalar. Tarih ve Fenerbahçe programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Sayın Efe Sıvış hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Selen Hanım.
Evet, bir önceki programda çok güzel bir program gerçekleştirdik. Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyaretini konuştuk. Onun neden Fenerbahçeli olduğunu söylediğimizi, iddia ettiğimizi aslında kanıtlarıyla izleyicilerimize, taraftarlarımıza anlatmış olduk.
Hı hı. Tabii.
Bu bölümü Birinci Dünya Savaşı sırasında cephelerde bir mit olduğu, gerçek olduğu ve Christmas Truce yani Noel Ateşkesi olduğunu konuşacağız. Bu Almanlar ve Fransızlar arasında oluyor. Dilerseniz öncelikle Birinci Dünya Savaşı'ndaki taraflara kısaca bakalım ve bu ateşkesin tarafları ve hangi cephede olduğu sizin söylediklerinizle netleşsin.
Tabii. Osmanlı perspektifinden biraz bakmıştık. Şimdi daha genel bir çerçeveyle Almanlar ve Avusturya Macaristan bir tarafta, İngilizler, Fransızlar ve Ruslar
Hı hı.
diğer tarafta işte ittifak ve itilaf grupları olarak ikiye ayrılmış durumda.
Hı hı.
Bu Christmas Truce dediğimiz, tabii bu sadece bir cephe yok. Bu bahsettiğimiz Christmas Truce Batı cephesinde.
Hı hı.
Yani Almanlarla İngilizlerin savaştığı, bir siper savaşı olduğu Batı cephesi dediğimiz vakit nerede oluyor? Belçika'da oluyor, Hollanda'da oluyor ve Fransa'da oluyor.
Hı hı.
Schlieffen Plan var.
Hı hı.
Batı cephesinde esas Almanların planı buydu. Bir gün içinde işte Belçika'yı, Hollanda'yı bir yarma harekatıyla bir çok kısa bir zaman içinde de Fransa'yı işgal edecek. Sonra da dönecek batıdan doğuya, bu sefer Rusların, Çarlık Rusyası'nın üstüne gidecek.
Hı hı.
Schlieffen plan buydu. Komutanın adı Schlieffen. Dolayısıyla bu gerçekleşmedi.
Evet.
Uzun sürdü. Direnişe sağlam oldu.
Hı hı.
24 saat dedi Belçika'ya falan 10 gün oldu, 13 gün oldu. Fransızların sert direnişi oldu. Marne Nehri'nde, işte Verdun'da, Sommer Irmağı'nın kıyısında 1914'te başladı bu cepheler.
Hı hı.
15, 16, 17 ve 18'de esasında iki tarafta ortada kaldı. Zaten ortada kalınca siper savaşı başlıyor. İki tarafta siper kazıyor.
Hı hı.
Çünkü artık daha fazla asker kaybedecek bir durum yok. Tahammülleri yok asker kaybetmeye.
Hı hı.
Siperleri kazıyorlar, içine batıyorlar, kalkıp kalkıp ateş edip böyle bir arada da bir no man's land var.
Hı hı.
O hiç kimsenin, Birinci Dünya Savaşı'nda çıktı o kavram. Hiç kimsenin sınırı olmayan bir yer.
Hı hı.
Siperler, iki ülkenin siperinin arasında kalan yerlere no man's land, hiç kimsenin toprağı olmayan gibi bir kavramla konuşuluyor.
Hı hı.
Bu Batı cephesi. Bunun Doğu cephesi var.
Atlantik Okyanusu'nda çeşitli cepheler var. Almanların U-botlarıyla, denizaltılarıyla, İngilizlerin, Amerikalıların, daha sonra Amerikalılar da bu savaşın içine çekilecek. Çünkü Almanlar denizaltılarıyla bombaladıkları vakit Amerikalılar savaşın içine girecek. Tıpkı Pearl Harbor gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Dolayısıyla Atlantik'te bir cephe var. Kuzey Afrika'da var, Batı Afrika'da var. Almanların buralarda sömürgede. Bu esasında bir sömürge savaşı. Birinci Dünya Savaşı dediğimiz, evet görünürde işte bir Sırp milliyetçisi bir veliahtı öldürüyor vesaire gibi bir jenerik söylem var ama bu esasında o tabii şey görünürdeki buzdağının görünen kısmı. Birinci Dünya Savaşı dediğimiz vakit bir sömürge yarışı. Kimin ne kadar daha sömürgesi olacak? Almanlar sanayileşiyor. İngilizlerle Fransızlarla bir rekabet var. İşte Afrika'da da, Togo'da, Kamerun'da, yani Almanların kurduğu buradaki sömürgelerde de, sömürge ülkelerinde de bir mücadele devam ediyor. Bu da Afrika cephesi.
Hı hı.
Oralarda mesela İngilizler kazanıyor ve 1960'lara kadar İngiliz kontrolünde, İngilizlerin ve Fransızların kontrolünde olacak Afrika'daki müstemleke. Daha sonra 1960'lı yıllarda onlar bağımsızlığını kazanacaklar. Bizim burada baktığımız esas olarak Batı cephesi, Christmas Truce dediği
Evet.
bir Noel ateşkesi.
Hı hı.
25 Aralık. Şimdi iki görüş var. Savaşıp dururken İskoçlar, İngilizler, işte Hint Müslümanlar da var onlar. Çünkü İngilizler sömürgeleştirdiği Hindistan'dan da Müslümanları getirtip hatta Müslümanı Müslümana karşı savaştırıyorlar falan.
Hı hı.
Hint Müslümanlarını getiriyorlar, Osmanlı'ya karşı savaştırıyor. Biz de mesela Mehmet Akif'i sahaya sürdük ki bunlara vaaz versin. Siperin öte tarafına gönderdik mesela Berlin'e, Almanya'ya. Mehmet Akif onlara dini kuvvetli, o dini tarafı kuvvetli olduğu için oradan vaaz veriyor.
Hı hı.
Falan ki Hintli Müslümanlar aa biz kandırılıyormuşuz falan deyip bizim tarafa geçtiler falan.
Evet.
Mehmet Akif mesela o şekilde kullanıldı.
Hı hı.
Değerlendirildi diyelim. Son derece de etkili oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda bahsediyorum. İttihat ve Terakki kullandı onu.
Hı hı.
Daha sonra İstiklal Marşımızın yazarı olacak. Dolayısıyla bu şimdi Batı cephesindeki Christmas Truce rivayet şu, yani narrative, savaşıp dururken iki taraf, Almanlar bir tarafta, işte İngilizler, İskoçlar falan, Hint Müslümanları diğer tarafta. Burada daha çok İngilizler ve İskoçlar anlatılan. Christmas zamanında Ağustos 1914'te başlıyor biliyorsunuz savaş.
Hı hı.
Söylenen Almanları şeye gönderirken, cepheye gönderirken Aralık'ta biter demiş Alman Genelkurmayı. Aralık'ta nerede bitecek? 1918'de bitti. Aralık'a gelindiği vakit 750 bin ölü var. Yani korkunç tabii, askerleri orada motive etmek için böyle Aralık'ta biter biter diye yollamışlar.
Evet.
Ve Christmas gelmiş. Şimdi askerleri de motive etmek için bir Christmas, küçük Christmas ağaçları yollamış Alman Genelkurmayı. 25 Aralık'ta işte bunları ışıklılar, gaz yağıyla mı yanıyor artık? Bunlarla oynuyorlar. Bir şekilde birbirlerine hediyeler veriyorlar. Almanlar kendi aralarında.
Hı hı.
Bir yandan da marşta şeyler söylüyorlar.
Stille Nacht, Silent Night, sessiz gece diye. Tabii ikisi de Hristiyan.
Evet.
Bunlar Hristiyan uyanışı oluyor. Ya biz niye birbirimize savaşıyoruz? Almanlar o Christmas şarkısını söylüyorlar, Stille Nacht'ı. Derken onu melodiyi duyuyorlar. Çünkü aynı melodi, sözler farklı.
Evet.
İngilizler de duyuyor. Onlar da Silent Night'ı söylemeye başlıyorlar falan, karşılıklı böyle. Sonra işte ışıkları yakıyorlar falan derken bırakıyorlar tüfekleri. Bu No Man's Land dediğimiz yerde bir araya geliyorlar. Ertesi günde Boxing Day, bu hediyeleşme günü.
Hı hı. Hı hı.
25 Christmas, Noel, 26 Boxing Day hediyeleşme günü. Tabii 15. Papa Benedict, dönemin papası böyle bir şey yapmış. Yani çağrı yapmış esasında. Onun kesin olduğunu biliyoruz, kayıt var. Meleklerin söylediği günde savaş olmaz, durdurun falan demiş. Kimse dinlemiyor papayı. Sonra böyle bir anlatı var. Yani resmi kurumlar dinlemiyor. Burada anlatı askerlerin kendi inisiyatifiyle bu oldu. Alt düzeylerde.
Evet.
Üst komutanlar buna karşı. Çünkü bu savaşın ruhunu falan eksiltecek. Yani ne oluyor? Dostluk yapmaya mı geldik buraya sonuçta? Kan, gözyaşı ve savaş durumundayız.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bunu nereden biliyoruz? İki görüş var. Bir tanesi diyor ki tamamen bu bir mittir.
Hı hı.
Mesela Mark Connolly var. İngiliz önemli bir askeri tarih profesörü. Yayınlarında koymuş. Günlükler var, bir takım günlükler. Orada o dönemde savaşan, 1914'te savaşan. Ama hep arkadaşın arkadaşı. Yani arkadaşım bana dedi ki böyle olmuş, onlar top oynamışlar filanca cephede. Fransa'da oluyor bu, Darmiters'te.
Hı hı.
Kuzey tarafında. Belçika'da olduğu söylenen var falan ama hiçbir şekilde birinci elden ben burada bunu oynadım deyip fotoğrafı da bir şekilde gelememiş. Ama benim anladığım kadarıyla mesela Guardian 2014'te bununla ilgili bir manşet atmış ve diyor ki bu bir mittir.
Hı hı.
Bütün verileri alt alta koyduk ve bu too good to be true'dur. Yani doğru olamayacak kadar iyi bir anıdır, iyi bir yaşanmışlıktır.
Hı hı.
Ama bunun da hiç kimseye bir zararı yoktur. Biz böyle inanalım. Futbolun da gerçekten savaşı bile durdurabilecek bir gücü olduğunu falan biz böyle inanalım.
Evet.
Bundan da hiç kimseye zarar gelmez.
Hı hı. Sonu mutlu bir hikaye, herkes inanmak ister.
İşte herkes inanmak istiyor, hoşuna gidiyor. İşte Liverpool'da bir şapelde şeyini çizmişler. Statüsünü çizmişler camlara.
Hı hı.
Futbol oynuyorlar savaşın ortasında. Belçika'da bir müzede bu anları anlatan bir anıtlar yapmışlar.
Hı hı.
Prens Charles, daha sonra işte kral olan Elizabeth'ten sonra Windsor Hanedanı'ndan, onun açtığı bir yine bu Christmas, Noel ateşkesi bir anıtı var.
Hı hı.
İki el böyle birbirini tutuyor. Dolayısıyla bu gerçek anlamda bir günlüklere baktığımız vakit Doğrudan birinci elden bir arşiv kaydı vesaireye bunlara gerçekçi bulmayan siyasi tarihçiler var.
Var.
Ama buna inananlar da var. Yani mesela UPenn'de bir profesör de o belgelerden, ben tabii çok detaylı çalışmadım bu konuyu bir akademisyen olarak. Dolayısıyla hep ikinci kaynakların ne sonuca ulaştığını burada söylüyorum.
Hı hı.
Yani benim uzmanlık alanım değil Birinci Dünya Savaşı'ndaki askeri tarih. Çalışma konum değil. Ama tabii yayınlarına baktım. İkisi de saygın profesörler bunlar bahsediyor. Birisi UPenn'de, birisi Kent Üniversitesi'nde. Kent dedim, İngiltere'deki Kent Üniversitesi'nde.
Evet.
Dolayısıyla bir tanesi bunun bir mit olduğunu düşünürken diğeri işte olabilir gibi. Netice itibariyle buna FIFA ve da futbol kurumları da son derece sahiplenmiş bu anlatıya, bu narratife, bunun doğru olduğuna yönelik.
Hı hı.
Bir tanesi mesela ben yaşadım demiş, sonra 50 sene sonra BBC'ye gitmiş ki ya ben onu kafadan attım demiş.
Hı hı.
Yani hani böyle olaylar da var. İşte hep bir arkadaşının arkadaşı oynamış vesaire ama anlatılan bir top var.
Evet.
Tam da böyle 90 dakika 11'e 11 değil. Deriden yapılmış bir top çamurun içinde. Kimileri diyor ki ya o kadar cesedin bilmem arazinin girintili çıkıntılı arazinin içinde zaten böyle bir şey oynanması mümkün değil. Belki böyle bir harcı alem gelişi güzel, iptidai bir şekilde böyle bir paslaşma falan olmuş olabilir diyenler var.
Olabilir. Evet.
O kadar çamurun içinde. Zaten o top hemen ağırlaşıyormuş, deriden yapılmış bir top. Bir takım fotoğraflar var ama bu fotoğrafların, yani o dönemin İngiliz gazetelerinde de bunlar yayınlanmış ama o fotoğrafların gerçekten oradan mı değil mi olduğu da en azından çok net olarak herkesin üzerine uzlaştığı bir kanısı yok o fotoğraflara ilişkin.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi düşünelim, iyi olsun demek lazım <laughs> belki de.
Kesinlikle.
Hakikaten böyle bir futbol oyununun Birinci Dünya Savaşı'nın 1914'ün 25 Aralık'ında
Hı hı.
iki tarafın bu ceberrut savaşlarına, mücadelelerine bir es verip böyle bir futbol oyununa vesile olmuş olması, bunu düşünmek bile son derece güzel diye düşünüyorum.
Güzel. Evet.
Dolayısıyla daha belki ileride daha fazla arşiv belgesi, vesikası çıkar.
Hı hı.
Farklı bir şekilde konuşuruz.
Evet.
Ama şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Bana soruyorsunuz hangi tarafa? Ben biraz daha mit, evet biraz daha mit olduğu yönünde düşünüyorum.
Gerçekçi olan tarafı mı?
Ama belki de ileride bir vesika çıkar, bir arşiv belgesi çıkar. Yanıldığımız gözükür. Dolayısıyla bu şekilde diye özetleyebiliriz.
Peki daha önce Ziya Bey'in Fenerbahçe'den ayrılışında ve Union Club'a geçtiği, daha doğrusu orayı kurduğu konusuna değinmiştik hep beraber. Şimdi Fenerbahçe stadının da belki ilk sahibi ya da ilk kiracısı olarak sanırım nitelendirebiliriz.
Evet. Hı hı.
Şimdi Union Club Birinci Dünya Savaşı yıllarında da aktif ve diğer spor kulüplerinden de biraz da farklı olduğunu görüyoruz. İsterseniz bu kulübün yapısından ve kurucularından bahsederek devam edelim.
Evet, Fenerbahçe tarihi sitesinde de önemli evraklar gördüm bununla ilgili.
Hı hı.
Union Club Dediğimiz kurum esasında bir Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, bilmem Erpis gibi, Imogene gibi bir spor kulübü değil.
Hı hı.
Bu ticari bir kuruluş. Bugünkü sosyal kulüpler gibi, siz Dalyan Kulüp gibi, şeydeki ne bileyim büyük kulüp gibi falan öyle bir kulüp düşünelim.
Hı hı.
Moda Deniz Kulübü gibi, bunlar tarihsel kulüpler olduğu için şeyle söylemekte herhalde beis yok.
Evet.
Çünkü Atatürk'ün de kullandığı, gittiği kulüpler bunlar aynı zamanda tabii biliyorsunuz.
Hı hı.
Kral Edward'la geldiler, yarışları izlediler. 19 Mayıs'a gitmeden önce Damat Ferit'le kart oynadı büyük kulüpte.
Hı hı.
Sergilde öğrendi. O zaman Çift Havuzlara değildi ama İstiklal Caddesi'nde, bugün Madame Tussauds'un olduğu yerde Damat Ferit'le tanıştırıldı.
Hı hı.
Samsun'a gidişi ordu komutanı olarak orada tanıştırılmıştı Dahiliye Nazırı Mehmet Ali Bey tarafından. Dolayısıyla Union Club, Ziya Bey'in tabii varlıklı bir kişiydi ama Fenerbahçe'den çok para kaybetti o dönemde. İlk etapta da başarılar gelmedi hızlıca 1911'e kadar. Daha sonra Ayetullah Bey döneminde toparlandı. Hani o geçiş olmasa belki Fenerbahçe bugünlere de gelmeyecekti. Ziya Bey esas olarak Fenerbahçe'deki başkanlık görevini bırakıp o dönemde de 1900 bu 31 Mart ayaklanması oluyor ve 2. Abdülhamit devriliyor ve artık İttihat ve Terakki'nin bir şekilde etkili olduğu günler geliyor.
Hı hı.
Daha burada ticari gelir elde edebileceği ve bir takım Fenerbahçe'nin de bu başarı, başarısızlık gibi, imkansızlıklar gibi konularından da farklı bir yöne gitmek suretiyle böyle bir Union Club kuruyorlar. Bunun Ziya Bey var, Fenerbahçe'nin ilk başkanı.
Hı hı.
James LaFontaine var. Hep konuşuyoruz bu federasyonu da kuran, yani federasyon gibi olan şeyin kurucularından. Whittall var. İngiliz Mehmet Rıfat var. Londra Büyükelçiliği yapmış. Daha sonra Dışişleri Bakanlığı yapmış. Ve Cemil Topuzlu var. Çift Havuzlar'da köşkü olan İstanbul'un ilk şehremini, belediye başkanı, ilk operatörlerden falan tıp hekimi.
Hı hı.
Bunların hepsi bir araya geliyorlar ve böyle bir Union Club kuruluyor.
Hı hı.
O Union Club da bugünkü bu stadı esasen satın almaya çalışıyor.
Evet.
Cemil Topuzlu çünkü Saray'la 2. Abdülhamit'te de iyi ilişkileri. 1907-8 gibi bunun kuruluşu.
Hı hı.
Sonra Birinci Dünya Savaşı'na kadar bunlar devam edecek. 1920'lere kadar hatta. Burayı satın almak istiyorlar. 2. Abdülhamit diyor ki satmam, kiralarız.
Evet.
Burada futbol var. Çeşitli üyelikler satılıyor. Mesela sağ kenarından izlemek için.
Hı hı.
Sadece futbol yok, hokey var. Bilmem bir kulüp evi var, orada restoran var.
Hı hı.
Orada yemek yiyebiliyorsunuz. Bunların da üyeliklerinin de çeşitleri var.
Yani sağ kenarından izlemek şu kadar. Bilmem, şu kadar verirsen, şu üyelik tipine gidersen restoranı kullanabilirsin. Yoksa sadece maçı izleyip geri dönersin falan imkanlarından işte hokey var. Böyle bir kapsamlı.
Aslında şimdiki kulüp adabının ilk aslında başladığı tarihlerden de bahsediyoruz şu anda.
Doğru. Hı hı. Hatta o kadar ticari ki dünyada ilk kombine biletin satıldığı yer deniyor.
Evet.
Yani ben bir karşılaştırma fırsatı bulmadım diğer ülkelerle ama böyle bir not da var. Çünkü o kadar ticari bir akıl, hakikaten Türklerin aklı biliyorsunuz olmuş olabilir.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani ilk kombine bilet gerçekten de burada, bu statta satılmış olabilir.
Satılmış olabilir.
Fenerbahçe burada idmanlarını yapmaya tabii başlıyor. Kuruldu, ilk maçı da buradaydı biliyorsunuz Black Stocking döneminde.
Hı hı.
Daha sonra da zaten İstanbul Futbol Ligi'ne giriyor. Burada. Bu İstanbul Futbol Ligi'ni de işte bu kurum esasında Union Club. Yani bu buraya seyirci toplayacak, bu maçları idare edecek bir federasyon.
Evet.
Bugün nasıl gelir dağılımı yapılıyor, elde ediliyor.
Elde ediliyor tabii.
O gün de işte benzer şekilde hem üyelikten başka bir formatı Ziya Bey'in böyle bir ufukla yola devam ettiği ve işte bahsettiğim arkadaşlarıyla böyle bir Union Club'ı kurdu.
Hı hı.
Union İttihat, Union zaten birleşim, o ittihat.
Hı hı.
Oradan alıyor.
Evet.
İttihatçı demiştik. İttihat ve Terakki'nin yükselen değerine de bir şekilde sörf tahtasını da atmak gibi bir orada eğilimini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla 1920'lere kadar daha sonra Milli Emlak'a devredilecek. Sonra Fenerbahçe'ye kiralanma, daha sonra da Fenerbahçe'ye geçecek.
Hı hı.
Yani o geçiş döneminde burası Union Club sahası diye geçiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani Papazın Çayırı önce, sonra Union Club sahası, sonra işte Fenerbahçe stadı olacak, Şükrü Saracoğlu olacak.
Evet.
Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nda sırasında da yine bu Union Club'ın işlettiğini görüyoruz.
Peki Birinci Dünya Savaşı'nda tabii ki olimpiyatlar konusuna da değinmek istiyorum. Biz de bunu şimdi yaşadık. Savaş yoktu tabii ki ama bir pandemi vardı ve 2020 yılında olimpiyatların iptal olduğuna hepimiz şahit olduk.
Doğru. Doğru.
O dönemde de 1914-1918 yılları arasında da tam 1916 senesinde olimpiyatlar yapılacakken savaş nedeniyle bir iptal oluyor. Şimdi sebeplerinden biri tabii ki savaş ama bu süreçte neler yaşandığına da biraz değinelim istiyorum.
Evet, Almanya tabii. Almanya'da Berlin'de yapılacak bir olimpiyatlardı.
Evet.
1896'da tabii Olimpiyat Komitesi kuruldu Fransa'da.
Hı hı.
Gene mitlerle hep gidiliyor.
Evet.
Milat İsa'dan önce, ben milat demeyi çok sevmiyorum. İsa'dan önce 8. yüzyıllarda işte Antik Yunan'da mitolojik karakter Herkül'ün bu oyunu oynadığı, oradan olimpiyatlarına geldi.
Hı hı.
Ya da Peloponez'e.
Olimpiyada, Olimpiya Kralı'nın Peloponez'e yönelik bir onu eğlendirmek için bu oyunların ilk yapıldığına yönelik çeşitli mitler var ama bizim bildiğimiz tarihsel perspektiften 1897 Paris'te başladı.
Evet.
Osmanlı'da 1907, 1912 galiba. 1912'de iki Selim Sırrı Tarcan tabii. İki Ermeni gayrimüslim Osmanlı tebaasıyla atlet bunlar katıldı.
Hı hı.
1912'ye katıldı. 4 senede bir, 12'den 4 çıktı. 8'e de bir kişiyle katıldık Osmanlı olarak. 1908'de bir kişiyle katıldık. 1912'de Selim Sırrı Tarcan ve iki atletimiz Ermeni. 4 sene sonra 1916'da Alman ya da gerçekleşecek olan olimpiyatlar tabii iptal edildi. Bu tabii gene bugünlerde de yani günümüzde de konuşulur. Çok para harcanır, olimpiyat statları yapılmaya falan.
Hı hı.
Daha sonra işte zarar bütçeler zorlanır, kamu bütçe, kamu harcamaları artar falan.
Hı hı.
O dönemde de Deutsche Stadium'un yapılmasında tabii çok kişi çalışmış, etmiş ve boş yere gitti tabii Almanların bütçesine.
Evet.
Çünkü bu olimpiyatlar yapılamadı. Sebep savaş, saldırganlar. Tabii mütecaviz olarak Almanya orada görülüyor. Hatta 1919'da Inter-Allied Games yapıyorlar. Yani olimpiyat yapılmıyor, 1916'daki iptal ediliyor ama 1919'da İngilizler, Fransızlar, Avustralyalılar, Amerikalılar kendi, tabii onlar ittifak devletleri, itilaf devletleri, ittifakları bir şekilde burayı almayıp Osmanlı da onların içerisinde kendi aralarında bir oyun oynuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve Almanya burada o 1916 olimpiyatlarını bir şekilde es geçiyor. Daha sonra 1930'larda da yine olaylı bir olimpiyatı var Hitler döneminde. O zaman iptal olmadı tabii ama Hitler çok propaganda yapmıştı o dönemde.
Hı hı.
İşte Aryan ırkı, bakın Almanlar en birinci gelecek burada falan. Ki hatta siyahiler gelmişti. Herkes şaşırmıştı yani hani Aryanlar gelecekti, hani Almanlar en üstün ırktı falan.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'nda da benzer olaylar oluyor tabii. Tokyo, Japonya tabii Mançurya'ya saldırması. Çünkü o zaman Hitler'le, Mussolini'yle falan böyle bir ittifak olduğu için o zaman da saldırgan olan faşist Japonya, faşist bir rejim vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla orada da mesela 40'ta ki Japonya olimpiyatları da iptal edilmişti. 44'te zaten hala İkinci Dünya Savaşı olduğu için daha nerede yapılacağı bile galiba belli değildi. Dolayısıyla 40-44'te iptal edildi. İşte biz de dediğiniz gibi 2020'de pandemi döneminden bu olimpiyatların iptal edildiği süreçleri biliyoruz, yaşadık.
Hı hı. Evet.
Bu bahsettiğimiz tabii yaz olimpiyatları, daha sonra kış olimpiyatları da başlayacak.
Hı hı.
O 90'lı yıllardan itibaren 2 senede bir, daha önceden aynı yıl oluyordu tabii.
Evet.
Hem yaz hem kış olacaktı. O ikisi birden iptal oluyordu. Daha sonra 2 senede bir o yaz ve kış olimpiyatları yapıldı. Dolayısıyla 1916 yılında esas olarak Bu olimpiyatların iptal edildiğini ve Almanya'nın bir şekilde dışlandığını ve ittifak devletlerinin Osmanlı'da dahil bu oyunlardan bir şekilde alınmadığını ve İtilaf devletlerinin kendi aralarında bu oyunları oynadığını görüyoruz.
Evet.
1916-1920 yılında da kaldığı yerden devam ediyor.
Hı hı.
20-24 savaştan sonraki düzende olimpiyatlar kendi seyrinde devam ediyor.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ne bir savaş ne bir pandemi bir kez daha bir daha olimpiyatların iptal olmasına neden olmaz diyelim.
İnşallah.
Çok teşekkür edelim. Bir sonraki programda görüşünceye dek sizlere ve izleyicilerimize hoşça kalın diyelim.
Ben teşekkür ederim.